Herkese selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de takas hesabı oluşturacağım. Gerçi ben kreatör değilim ama öyle bir oluşturasım geldi. Buradan ilk olarak karakterimi oluşturacağım. Benim ten rengim her zaman daima e, açık olur. Şöyle bakalım. Burada bir sürü güzel yüz var. Bunları zaten seçeceğiz en son. Şu, şu yüzü kullanacağım ama o kadar elmas harcamak istemiyorum. Her şeyi mağazadan alabiliriz gerçi. O yüzden şimdilik karakterimi yapmıyorum. YunaXD takas olacak kullanıcı adımız. Yanlış yazdım. Tamam. Şimdi birazdan da hesabı kaydedeceğiz. Arkadaşlar eğer bu hesabı kullanmazsam takipçilerime vermeyi düşünüyorum. Evet. <laughs> Karakterimiz saçma sapan bir şey oldu ama zaten en sonunda halledeceğiz. Şimdi çarkı falan çevireceğiz. Şöyle. Şöyle. Ay elli elması getirdim. Belki Joker çıkar. Hadi be Joker sadık dost. <gasps> elli elmas çıkıyordu. Allah'ım yarabbim. Şuradan avatarımızı alalım. Şöyle. Bunları alalım. Bunlar zaten işimizi göreceğini düşünüyorum. Şöyle şeyler var. Hmm, bu iki bin on dokuz şeyi. Aa, çok iyiymiş iki bin on dokuz paketi. Şu zombi paketini alalım. Şu şapkası çünkü çok güzelmiş. Bu yüzden zombi paketini alıyorum. Şöyle geç bunları. Geç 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 geç. Daha paramız var. Bir şeyler alabiliriz zaten. Tamam, daha paramız var. Elmasla da bir şeyler alırız belki. Şöyle bu şu şeyleri, danslara falan gerek yok ama belki sonra alırız hesabı zenginleştirmek için. Şöyle kıyafetlere tekrardan girdim. Burada bize şu paketi de alalım. Burada iki bin on dokuz, bu da iki bin on dokuz paketi çünkü bunu da çok istiyoruz. Oha, iki bin on dokuz saçı. Çok güzel değil mi arkadaşlar paket? Arkadaşlar eğer hesabı zenginleştirmeye paramız, daha doğrusu zamanımız yetmezse part ikiye çekeceğiz. Buradan hayvan da alacağız zaten. Şöyle bunları birazdan alırız. Takaslaya takaslaya alacağız bunları. Bunları geç. Bu, bu paketten bir şeyler alalım. Şu saçı alalım. Bu benim kendi saçım zaten. Ee, beyaz ve mavi üstü alalım. Ama çok fazla para harcıyoruz. Böyle biraz paket falan alalım. Şöyle kurt adam paketini belki. Bu pakette pek bir şey göremedim.
Hmm. Şöyle buralara bakalım. Burada alabileceğimiz bir şey var mı? Aa, bu çok güzelmiş. Ama ben bunu şimdi almayacağım. Şöyle var. Hmm. yüz yirmi beş elmas biriktirip şunu mu alsam? Yok ya, gereksiz duruyor biraz. Şöyle kazan ev paketine de bir bakalım. Ne kadar ucuz. iki yüz yirmi beş elmas biriktirip bu paketi belki alabilirim. Daha doğrusu eve. İskelet paketini de mi alsam? Buradaki her şey aynı bence. Vampir paketini belki alabilirim. Şöyle bunu belki bilmiyorum. Şöyle sürpriz kutu da açalım. on beş elmaslık bu unicorn paketini alacağım. Hadi be lütfen etek çıksın, etek çıksın. O ayakkabı çıktı, güzel. Bir tane daha açalım. Belki içinden etek çıkar. Hadi be etek veya saç çıksın. Hadi be saç. Yes be, saç çıktı. Tamam. Bunlara bakalım. yetmiş elmasımız kaldı. yetmiş elmasa da bir şeyler alırız. Daha alacak bir sürü şeyimiz var. Nasıl olsa. Şunu, şu yüzü mü alsaydım? Ben şu yüzü alacağım. <gasps> Çok fazla para harcadım arkadaşlar. Daha bir sürü şey alabilirdim gerçi bunlara ama. Neyse. Zaten paramız yetmiyor. Bunu almaya gerek yok. Şöyle başka paramızın yettiği bir şeyler var mı? Hayır hayır. Bu çok pahalı. Bunu alamam. Sonra son moda dansı alayım. Bunu alayım. Böyle almayacağım. Mezara giriyorum. Pozunu da alalım. Sonra şu kutudan üç tane açarız. Belki e, şanslı çıkarız. Şöyle başka alabileceğimiz bir şeyler var mı? yetmiş beş elması belki şunu alabilirim. Güzelmiş. Şöyle, aa şu saç çok güzel. Ama şimdi almayacağım. Şöyle. Aa evet. Bunu hiç düşünmemiştim. Çantasını da alalım. Çantası da çok hoşuma gitti çünkü. Oh, daha neler neler alacağız arkadaşlar. yetmiş elması falan. Şu paketler altına veya elmasa satılsaydı ben, ben ya şunu alırdım ya da şunu alırdım. Çünkü bunun üstü çok güzel. Kulaklığı çok güzel. Bir de bunun kulaklığı çok güzelmiş. Bir de bunun çantası bence güzel. Sevdim yani açıkçası. Buradan da botları bence güzel. Veya kulaklığı. Ama fena değil. Neyse başka şeylere geçmeyelim.
Gülen paket kısmında burada paramızın yettiği hiçbir şey yok. O yüzden buraları geçiyorum. Şöyle var. Hmm. Bir gezinelim şöyle. Burada çok fazla alacağımız şey var. Buradan mı alsak? Mumya paketi var. Biraz çantamızı da doldururuz. <gasps> Hayır, niye aldım ben bunu? Allah kahretsin, çok az param kaldı. Bakar mısınız? Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle üçüncü seviye olmuşuz. Şöyle geç bunları. Tamam tamam tamam. Okey okey. Evet. Paramız çoğaldı. Bug oldu galiba. Neyse yüz. Oo, ne kadar çok şey oldu. Hatta ben şunu mu alsam? Bunu alacağım. Bunu kullanayım. Ya bu saç iki bin on dokuz saçı çok güzel. Saçımız tabii ki yeşil. Çünkü benim kendi saçım o. yetmiş iki elmasımız kaldı. Şöyle Kuromi gibi mi giyinsem? Aa, çok yakıştı. Başka ne alalım? Bu şapkamızı takacağız. Tabii ki. Bunu alayım. Buna paramız yetmiyor. Ee, başka. Oo, burada bir sürü teklifleri gör şeyleri var. Bu ne? yirmi beş elmasa satılıyormuş. Bunu almayacağım. Pek ihtiyaçlı görmedim bunu. Ayakkabı. Ayakkabı da bunu seçelim. Çantamızı da Kuromi çantası yaparız. Gözlüğümüzü takmayalım. Nasıl oldum? Kulaklık olarak bir şeyler alabilirim belki. Onun elması şu kedi kulaklığını alabilirim belki ama buna ihtiyaç görmüyorum. Bakayım. altmış elmas harcıyoruz. İyi, tamam, hadi aldım. Hesabı zenginleştiriyoruz. Çok güzel oldum. Ama on iki elmas kaldı. Bu nasıl bir şans? Şunlardan da belki alırız. Şöyle alalım. Güzel. Şimdi daha fazla şanslı olabilmek için bu çarkı çevireceğim. Umarım buradan Joker Sadık Dost verir. Ve çeviriyorum. Ve çeviriyorum. Hadi hadi hadi. En azından pet verdi. O zaman bundan da üç tane açabiliriz. Birincisini açıyorum. Aa, alt verdi. Bir tane daha açalım. Ve açıyorum. <gasps> Oha! Arkadaşlar premium. <gasps> Oha! Premium bilet çıktı. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Arkadaşlar ben şu an şok. Dur, sonuncusunu da açıyorum. Arkadaşlar ama nasıl çıkardım ben o bileti? Aa, çok güzel. Aa, arkadaşlar ben şu... Ah, iskelet, iskelet. İskelet bulmam lazım hemen. Arkadaşlar o neydi ama ya? Nasıl buldum? Ay şurada mı? Ha, yok orada değilmiş. Nerede iskelet? İskeleti buldum mu videoyu başlatırım. Şu an kapatıyorum. İskeleti bulamadım ama şimdi görev tamamlayacağız biraz. Önce pizza görevi tamamlamak istiyorum. Çünkü e, o şeydeki açmak istiyorum. İki tane tamamlayabilirim. Ben bunu tamamlayıp geliyorum. Ve şu an elmas harcayarak ve reklam izleyerek geçtim bunların hepsini. Ve hepsini topla dedim. Of of of, zengin oldum, zengin oldum. Çok güzel. Baksanıza şuna. Bu nasıl bir şans anlamadım ki ben. Bakayım başka şey yapabileceğim bir şeyler var mı? Ve bundan da pet veriyor bu altın bilet şeyinden. Bakar mısınız? Hem de iki tane veriyor şu şeyden. Süper premium ne ya? Neyse. on üç elmas mı harcasam? Aa, dört tane şey, iki tane daha tamamlayabiliyorum. Durun ben tamamlayıp geliyorum hemen. Ve şu an tamamlamış durumdayım ve şu an hepsini alıyorum. Şöyle. Biraz üşendim. Bu yüzden hepsini topla dedim. Evet. Çok güzel oldu. Baksanıza zengin oldum arkadaşlar. Bal kabuğuna bakın. Çok fazla oldu. Durun biraz daha şey yapabilirim. Ay dur, yanlış yere girdim. on üç elmas harcayacağım. Ve alıyorum. Şöyle bunu da aldım. Kaç elmasımız kaldı? dokuz elmasımız kaldı. Ama arkadaşlar nasıl çıkardık biz bileti? Ben hala inanamıyorum. Oo, daha neler neler çıkaracağız. O zaman bu hesabı kaydetmemiz lazım. Şöyle ben bunu hemen kaydedip geliyorum. Ve hesabı oluşturdum. Çok güzel oldu. Tamam. Şimdi buradan sticker açacağız. on üç tane açılmış. Güzel. Neyse bunları sonra açarız. Şimdi vaktimi falan alır. Üçüncü seviyeyi. Seviye de atlamak için bir şeyler yaparız. Şöyle altın vere, şey elmas verenlerden yapalım isterseniz. Bunlar biraz şey de ev satın alalım o zaman. Şöyle evimizde Aa, burası niye boş? Neyse. İglo ev alalım. Hem de en ucuzlarından aldım. Şu an dördüncü seviye oldum. Neyse, çıkamıyorum. Heh, tamam. Evimizi seçelim ve burayı, daha doğrusu dışını şey yapacağız. Düzenleyeceğiz. O altın verdi. Şöyle oyuncaklar kısmına gelip bunu koyalım. Şimdi boyayalım. Şöyle güzel, benim istediğim bir renk olması lazım. Hello Kitty'li yapabiliriz belki ama şu çok güzelmiş. Ama elmasımı harcayamam. O yüzden Hello Kitty'li yapacağım. Ama kapısının başka bir renk olmasını istiyorum. Bu şekilde olabilir. Ben kalp yapacağım. Çok güzel oldu. Tamam, çıkalım şimdi. Oo, balkabağına bakın. Bir dakika, dört yüz tane daha biriktirip zırh alabilirim. Nerede? Nerede lan? Heh. Bu zırhı alabilirim ama bunu da alabilirim. Ama çok pahalı. Hem de aşırı aşırı pahalı. Neyse arkadaşlar. Aa, bir dakika. Benim bir fikrim var. Şuradan kutu eve tercih edeceğim. Buradan çünkü elmas alacağım. Şöyle. Hı. Güzel. Tamam, on beş elmasımızı aldık. Ve çıkalım. Şimdi şu Cadılar Bayramı yerine tekrar girdim. Buradan bize altın veriyormuş. Ben e, şey elmasımı harcadım almak için. kırk bin. Güzel. Of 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 of. Şöyle şunu da beğenelim evimizi. Ben YunaX'te e, yedek koyacağım şeyimin adına. Gidemiyor, gidemiyorum. Heh, tamam. Bakayım beşinci seviye olmamıza kaç dakika kaldı? Şey kaç şey kaldı? Arkadaşlar en iyisi videoyu burada kapatalım. Çünkü bayağı zenginleştirdik hesabı. Ve on beş dakikaya e, girmeye hazır. Yani on beş dakikaya yaklaştı video. O yüzden videoyu burada kapatalım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.